Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. iki yüz elli beş nolu fetva. Sorumuz şu. Kadınlar erkeklere namaz kıldırabilir mi? Şimdi burada direkt hayır
Geçen hafta yapmadım bunu ya.
Evet, geçen hafta yapmıştık onu sanki.
yok. Geçen hafta kadın kadınlara namaz kıldırabilir miydi?
Kadın kadın. Öyle miydi? Yani?
Evet.
Ha, şimdi burada kadınlar erkeklere namaz kıldırabilir mi? Direkt kestirmeden hayır diyebiliriz ama belki burada hani aile fertleriyle alakalı başka bir şey olabilir gibi.
Olabilir tabii ki de.
Bakalım. Kadınların erkeklere namaz kıldırması bütün mezheplere göre caiz değildir. Yani uygun değildir. Hazreti Peygamber'in Ümmü Varaka'ya kendi ev halkına namaz kıldırabileceği yönünde verdiği izin sadece ona özel bir uygulama olarak değerlendirilmiştir. Diğer bazı yorumlara göre ise Hazreti Peygamber'in bu izni o evdeki veya mahalledeki kadınlara namaz kıldırabileceğini ifade etmektedir. Bakın, yine kadınlara, yani ev ahalisi, erkekler de değil.
Yine kadınlara.
Ey Hazreti Peygamber'in dikkat edin hiçbir kadın erkeğe imam olmasın İbn-i Mace hadisi şeklindeki buyruğu da bunu göstermektedir. Hiçbir kadın erkeğe imam olmasın. Kardeşi de olsa, o evladı da olsa. Nitekim asr-ı saadet de dahil olmak üzere tarihi süreç içerisinde bunun bir başka örneği de görülmemiştir. Bunun bir örneği iki bin dört yılında yanlış hatırlamıyorsam, hani ben yaptım oldu mantığından hareketle Amerika'da
Amerika'da.
Ha,
Amina Vedud diye bir kadın en öne
Aynen.
kadın namaz.
geçti. Erkekler arkası namaz kıldı. Şu an sanırım Almanya mı Hollanda mı ne yapıyor medeniyetler bilmem nesi diye. Kadınlar gidip e, namaz kıldırıyor yani orada. Arkada erkekler gayet rahat bir şekilde, kadın da rahat, şey de rahat. O hatta canlı yayında vermişti televizyonlar.
Konuşma falan yapıyor.
Konuşma falan yapmıştı.
Hmm.
Cuma namazıydı değil mi?
Hmm.
Vallahi ne olduğunu hatırlamıyorum ama kadını hatırlıyorum.
Cuma namazı diye hatırlıyorum ben.
Şöyle bir başörtüsü net açık kapalı değildi yani.
Yani iki, evet iki bin dört yılı. Yani şu ana kadar, o ana kadar İslam'da e, görülmemiş bir şey yapmıştı. Tabii ne oldu? Tuttu mu? Tutmadı. Yani bir projeydi. Bunu caiz görmek dinde olmayan bir şeyi dine sokmaktır ki buna bid'at denir. Hazreti Peygamber bid'atın delalet olduğunu haber vermiştir. Müslim hadisi. Yani kadının kadına imamlığı konusunda mezheplerin farklı görüşleri var ama ne olursa olsun kadının herhangi bir erkeğe imamlık yapabileceği hususunda evladı da olsa, eşi de olsa, babası, anne, şey, dedesi falan da olsa hiçbir şekilde e, cevaz veren bir görüş yok.
Evet.
Büyük günah işleyen kişinin namaz kıldırması caiz midir? iki yüz elli altı nolu fetva. Sorumuz bu şekilde.
Namaz kıldıracak kişinin imamet ehliyetine sahip, yani dini bilgisi yeterli, Kur'an'ı güzel okuyan, akıl sağlığı yerinde ergen birisi olması gerekir. Haramı helal, helali haram saymadıkça büyük günah işlemiş de olsa Müslüman bir kişi namaz kıldırabilir, arkasında kılınan namaz da sahihtir. Sonra Peygamberin bir hadisi var. Hazreti Peygamber iyi ve kötü, muttaki ve günahkar parantezinde her Müslümanın arkasında namaz kılınız diyor. Şimdi ben burada bu hadisi biraz şey olarak e, hani biraz öyle anladım, bilmiyorum, yanlış da anlamış olabilirim. Biraz ön almak gibi. Eğer böyle bir şey olsa hiç kimse hiç kimsenin arkasına gitmez. Herkes birbirini e, büyük günah, yani fit, fitneye yol açar bu durum.
Tekfir eder. Fitneyi ortadan kaldırmaz.
Evet.
Yani muttaki birine göre hani hakikaten İslam'ı e, dört dörtlük yaşamaya gayret eden birine, eğer bir de cahilse bu bir insanın mala yani işte meşgul olması bile onun için büyük günah olur.
Gibi.
Değil mi? Yani burada biraz ön alma gibi görüyorum ben.
Doğru.
Sosyolojik bir yönü var bu hadisin. Ee, buyurmuştur. Hadiste bir ilke olarak ortaya konulmaktadır. O da mümin olan ve namaz kıldırabilecek asgari bilgiye sahip olan bir kimsenin namaz kıldırabileceğidir. Ancak imamın günah işlemekten sakınan, cemaat tarafından sevilen, güzel ahlaklı bir kimse olması tercih edilir. Yani burası güzel açıklama. Yani eğer iki kişi varsa aynı şeyde.
Zaten orada işte o hadisin içeriği açıklanmış. Yani böyle birisi her ne kadar namaz kıldırmak için bugün mesela bir camide imam olsa bile o caminin cemaati otomatik olarak o imamın arkasına gitmeyerek onun gerekli protestoyu verir. İşte o şeyden dolayı.
Evet.
O da zaten barınamaz, bırakır.
Evet. Ya zaten hani böyle şey var ya, e, bir yerin, birinin bir yerde imamlık yapamamasının engellerine cami, cemaat tarafından sevilmemesi mesela orada. E, çünkü bu eğer sevilmiyorsa cemaati kazanmak için uğraşmaya gerek yok diyor. Yani orayı değiştireceksin. Mekan değişti, değişecek. Bu vasıflara sahip birisi varken fasık, yani açıkça büyük günah işleyen veya küçük günahta ısrar eden kişinin imam olması Hanefi, Şafii ve Maliki mezhebine göre mekruh, Hanbeli mezhebine göre ise fasık olan kimsenin fasık olmayan kimselere imameti caiz değildir. Ancak namaz kıldıracak başka kimsenin bulunmaması halinde cemaatle kılınan cuma ve bayram namazları için zarureten caizdir diyor.
Zaruretten dolayı.
Zaruretten dolayı. iki yüz elli yedi nolu fetvaya geçelim.
Bitti mi? Başka yok mu?
Kur'an okuyamayan, okuyan, okuyabilene namaz kıldırabilir mi? Kur'an bilmeyen, Kur'an bilene namaz kıldırabilir mi? Namazı geçerli olacak kadar Kur'an okuyamayan, okuyabilene imamlık yapamaz. Çünkü imamın durumu kendisine uyan kimsenin durumundan daha aşağı olmamalıdır.